Herkese merhabalar. Bu yayını yaptığım saatlerde Amerika'nın savaşı bitirmek için Ukrayna'ya sunacağı 28 madde hakkında henüz bir gelişme olmamıştı. Dolayısıyla güncel olarak size paylaşacağım pek bir bilgi yok şu an en azından. Ancak bu 28 maddenin arkasında kimler çalıştığı hakkında bazı yeni bilgiler ortaya çıktı. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. The Wall Street Journal ve NBC New York'ta yayınlanan habere göre bu söz konusu 28 madde barış anlaşmasının arkasındaki isimler Amerika'nın Ukrayna özel temsilcisi Steve Witkoff, Başkan Yardımcısı J.D. Vance, Dışişleri Bakanı Marco Rubio ve Trump'ın damadı yine Jared Kushner oldu. Şimdi bu niye bu kadar önemli? Çünkü Gazze Anlaşması'nın arkasındaki iki en önemli isim Steve Witkoff ve yine Jared Kushner'dı. Yani resmi görevi olmamasına rağmen Jared Kushner her önemli anlaşmanın arkasında çıkıyor. Yani Gazze'yi tatil köyüne çevirmek isteyen iki Siyonist milyarder emlakçı aynı zamanda şimdi Kiev için de belli planlar içinde. O yüzden çok ilginç gelmişti bana, sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi esasında neden yolsuzluk skandalı patlak verdiğinde Zelenski'ye yakın iki Siyonist iş adamı apar topar İsrail'e sığındığı da daha anlaşılır hale geldi. Yani belli ki önden aldıkları bir ihbar sonucunda belki de ciddi anlamda bir servet transferi de yapmaları için imkan tanınmak istendi bu iki insanlara. Bilemiyorum. Ancak Ukrayna Savaşı ile ilgili iki noktaya tekrar değinmek istiyorum. Öncelikle Rusya'nın talepleri başından itibaren çok netti ve hiçbir zaman da değişmedi. Bugün sunulacak olan 28 madde de yine bu şartlar kesinlikle tekrarlanacaktır. Şimdi bu şartlar hangisi mesela? Birincisi Minsk Anlaşması'na sadık kalınmasını isteyecek Rusya. NATO doğuya doğru kesinlikle genişlemesini kabul etmeyecek. Ukrayna'nın da tarafsız kalmasını isteyecek. Ancak Amerika'nın savaş ticareti ve Avrupalıların aptallığı yüzünden bugün 1,5 milyon Ukraynalı genç insan öldü. Rusya'daki gençler hariç. 2022 yılında 3687 Ukraynalı asker ordudan firar ederken bu senenin ilk 10 ayında tam 161.461 asker ordudan firar etmiş. Ayrıca yeni insan da bulamıyorlar. Ülke adeta yerle bir oldu aynı zamanda. Bugün atılacak olan adım esasında Avrupa Birliği açısından da büyük bir felaket olacak esasında. Birincisi müzakerelere dahil edilmemesi küresel güçler arasından Avrupa Birliği'nin pek dikkate alınmadığı ve oyun kurucu olmadığını gösteriyor.
İkincisi, Rusya'ya karşı yürüttüğü savaş propagandasının da an itibariyle de çökmüş bulunuyor. Çünkü bu kadar para ve askeri malzeme Ukrayna'ya Rusya ile savaşması için aktarıldıktan sonra karşılaştığı hezimet esasında bize şunu gösteriyor. Avrupa'nın da Rusya'ya karşı kendini savunabilmesi mümkün değil. Hele bir savaşa girip de kazanması imkansız olduğunu gösteriyor. Unutmayalım ki Ukrayna 1,5 milyon askerini kaybetti. Avrupa Birliği'nin toplam 27 üye ülkesinin arasında sadece 1 milyon 340 bin askeri var. O da idari kadrolar ve yedek askerler dahil. Yani personel olarak da yeterli bir oranda değil zaten. Şimdi size Alman ordusunun bir görüntüsünü paylaşmak istiyorum.
Perfekt.
Alman hükümeti bu savaş propagandasını iyice halka yaymak ve korku psikolojisini yerleştirmek için halkın yoğun bulduğu yerlerde askeri tatbikatlara başladı. Berlin Kalesi 3 adlı saha tatbikatları 17 Kasım'da başladı ve 25 Kasım'da da sona erecek. Ancak 35 askerden oluşan bir ekip bu ve yeraltı metrolarda tatbikat gerçekleştiriyorlar. Senaryo bir tren saldırısı üzerine kurgulandı ve o saldırı esnasında işte nasıl insanlar tahliye edilecek, teröristler nasıl boşaltılacak, hastalar veya yaralılar bölgeden nasıl hemen çıkartılacak gibi böyle bir senaryo üzerine çalışılıyor. Dolayısıyla 35 kişilik bir ekip şu an halkın arasına girip böyle bir tatbikat yapıyor. Tatbikatta bulunan askerler aynı zamanda keskin nişancı olabilmek için de eğitim alıyorlar. Ancak kuru sıkı mermiler kullanılıyor. Şimdi 35 kişiyi eğiterek hangi terör saldırısını kontrol altında alacaklar, o başka bir konu açıkçası. Ama esas amaç halkın içinde böyle tatbikatlar yaratıp bir tehlike var algısını yaratmaktır. Bu tatbikatlar yerel güçlerle koordineli yapılmadığı için de güvenlik birimleri arasında da bir iletişim bozukluğuna da neden oluyor. Ekim sonu yine yapılan bir benzeri ama yaklaşık 500 askeri polis içinde olduğu bir kalabalık tatbikatta ordu bölge polisine tatbikat hakkında haber vermediği için görevli polis ekipleri halk tarafından gelen ihbar üzerine tatbikatta bulunan askerlere müdahale etmeye çalışmış.
Tatbikatta olan askerler de gelen polisler de tatbikatın bir parçası olduğunu düşünerek onlara kuru sıkı sıkarak karşılık vermiş. Ancak polisler tatbikattan haberdar olmadığı için gerçek kurşunla karşılık vermişler askerlere. Çatışmada bir asker yüzünden yaralanmış ve şimdi de kolluk güçler arasında bu iletişim bozukluğu nereden kaynaklandığı hakkında da bir soruşturma başlatılmış. Yani gördüğünüz gibi komik ama sonuçta Avrupa'nın orduları savaşa hazır değil. Çünkü savaş ortamlarından çok çok uzak kaldılar. Burada sayıdan ziyade askerlerin ve ordunun da psikolojik olarak da savaşmaya hazır olması lazım ki şu an Avrupa öyle bir ruh halinde de değil yani. Ancak Avrupa'nın sorunu Rusya değil. Avrupa'nın esas sorunu Türkiye'nin de olduğu gibi ülkesinde kontrolsüz aldığı yabancıların kendi kültürleriyle çok ciddi uyumsuzluk içinde olması ve kalabalık olduklarından her gün güçlenen diasporaları olmasıdır. Bakın bu çok çok ciddi bir sorun. Son olarak da size Kıbrıs'tan biraz bahsetmek istiyorum. Yeni seçilmiş Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman bugün küstah Rum Cumhurbaşkanı'yla ilk görüşmesini gerçekleştirdi. Rum tarafı ısrarla bu görüşmeye adadaki iki devletin birleşmesinin ilk görüşmesi olmasını istediği yönde mesajlar paylaştı. Yani bir nevi bir algı yürütmeye çalışıyor. Erhürman 10 maddelik öneri paketiyle görüşmeye gitti. Sunulan önerilere göre Rum ve Türkler arasında yapılan evliliklerden doğan çocukların Kıbrıs Rum vatandaşlık haklarının tanınmasını istendi. Metehan geçitinde kontrol noktalarının arttırılması, U14 futbol takımları arasında dost maçların yapılması, Kayıp İnsanlar Komitesi'ne ortak ziyaretin gerçekleşmesi, mülk edinmeye bağlı gerçekleşen tutuklanmalar ve yargılanmaların ele alınması, yeşil hat üzerinden ticaret yapmanın önündeki bürokratik engellerin kaldırılması, hellimin tescillenme üzerinde yaşanan sorunların giderilmesi, Avrupa Birliği'nin Uyum Komisyonu yeniden kurulması, iki devletin güvenlik güçleri arasında iletişimin geliştirilmesi ve tampon bölgede ortak yol genişletme çalışmaların başlatılması üzerinde teklif sundu Sayın Erhürman. Bunlar kuşkusuz ki çok önemli konular ancak keşke Erhürman bu listeyi verirken de kendi Rum mevkidaşına sürekli bayrağımızı yakmaya çalışan ve provokasyon yapan neo-Nazi Rum gençlerin de artık faaliyetlerine son verilmesini de isteseydi. 1 Ocak tarihinden itibaren Kıbrıs Rum Cumhurbaşkanı 6 aylığına Avrupa Konsey Başkanı olacak. Dolayısıyla bu süreç içinde Kıbrıs konusu çok fazlasıyla gündemde olacak ve kuşkusuz ki propaganda üstünlüğü olacak Rumlarda. Dolayısıyla bu süreç Kuzey Kıbrıs Türkleri ve Türkiye için de çok zorlu bir süreç olacak. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu yayından memnun kaldıysanız lütfen abone olmayı ve beğeni yapmayı da unutmayın. Bir sonraki yayında buluşmak üzere, hoşça kalın.